Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Level Devil diye bir oyun oynayacağız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı. Arkadaşlar bu oyun kısaca parkurlu, böyle değişik değişik parkurun olduğu bir oyun. Zaten bilenler bilir. Hep Brawl Stars, Brawl Stars nereye kadar, bir kere de farklı oyun atayım dedim. Evet, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Başlayalım. Şu kapılardan falan geçiyoruz. Ay, mesela böyle. Böyle tuzaklar var. Hı. Aynen. Yapıyoruz. Ölmedik. Aa, son anda geçtik. Mesela böyle. Tam daha dikkatli. Aynen. Nasıl? Fake'i gördünüz mü? Diğer tarafa atlamalıydım be. Bak böyle. Tamam. Geçtik. Evet, bu nasıl acaba? Arkadaşlar oyun bayağı sarıyor ve şey geliyor. Biz oradan nasıl kaçalım ki? Burada bekleyeceğim, hayır. Koş. Şimdi arkamızdan gelir. Ağır geliyormuş. Reflex is coming. Kesin yine bir şey olacak. Oha. Ama ondan önce davrandı ki. Şimdi ne yapacağız? Uf, görüyorsunuz mu refleksleri be? Basitti bu level.
Böyle bir fake mi olur be? Şurada bekleyeceğiz. Şurada. Tamam. Bunu da yaptık. Altı kere ölmüşüm şu an. Güzel. Onları almadım da. Burada ne yapacağız lan? Vallahi. Buraya da geçtik. Ama onda hiçbir şey olmadı. Oraya onu da alayım dedim de alınmayacakmış o. Tamam. Basitti. Bununla geldiğine göre alınmaz. Uf, son anda geçtim, gördünüz mü? Arkadaşlar, oyun sizce nasıl? Vay. Evet, bunda kontroller şeymiş. Ters. Hala öyle be. Güzel. Severseniz bunun ikinci bölümünü çekerim. Benim şu an bayağı hoşuma gitti. Lan. Aa, ben ben şey yapıyorum. Bunları hareket ettiriyorum. Görmedim onu be. Tamam, şimdi yaptık. Bu neymiş? Ha, bu düzeldi kontrolle. Oha, bu ne? O, ne yapacağız ki? Şöyle yaptık mı geçtik. Aa, geçtik. Tamam, basitmiş be. Fazla büyütmüşüm. Yine kontroller ters.
Her atladığımda değişiyor. Bak yine değişti. Tamam. Evet. Bir sonraki level bu, bu, ay, kontrol aşağı düzeldi. Lan. Düşüyor, dikkat etmeliyiz. Tamam. Tamam, basitmiş. Arkadaşlar siz oyunu nasıl buldunuz? Evet, bu level de basit. Burada ne yapacağız? Fake attı oyun. Ha, kendi mallığıma düştüm be. Yine düştüm. Bakın. Böyle. Tamam. Arkadaşlar sizce oyunun sonunda kaç bölümle bitiririz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Belki bir şey olmaz dedim de. Abi yine aynı yerde iki kere öldüm. Aynen. Bu nasılmış? Hı. Bak bunda kesin yukarıda. Bak bunda yukarıda. Heh. De- Tahmin ediliyor be. Ha, burada ne yapacağız? Oradan buraya atlanır mı ha? İzle.
Tamam, bekliyorum. Bak, bekliyorum. Bekliyorum. Uf, son anda ha, ucu değecek. Evet, bakalım bu levelimiz nasılmış. Tamam, bu da basit. Şimdi yapacağım, izleyin. Bölünüyormuş la. Basit, yaparım. Bu ne? Biz neredeyiz? Ha, yukarıdaymışız. Şuraya düşeceğiz. Hani atlanmıyor be. Yapacağım. Bak, full focus. Ha. Ha, oraya kim koydu onu? Tamam, şurada var. Şuradan atla. Orayı direkt basmadan ha. E, Tamam, bu kadar basit ve tamam, çözdüm. Şimdi yapacağım. Hay senin. Oh be. E, evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı. Severseniz bunun ikinci bölümü gelecek. Hoşça kalın. Bay bay.